Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kasım ayının Başak Burcu'nun yorumunu yapacağız. Evet, fincanımızı açıyoruz. Bakalım Başak Burcu olan arkadaşlarımızın niyeti nedir? Bakın arkadaşlar, yollarınız var. Açık, temiz, ferah ve bu yolda da bir buluşma olacak, bir kavuşma var. Ayrıyeten bakın niyetleriniz yan yana çıkmış, hepsi de arka arkaya. En kısa zamanda bu niyetleriniz arka arkaya olacak. Evet arkadaşlar, fincanınız böyle çıkmış. Ben şimdi bunun bir yorumunu yapayım size. Evet. Evet arkadaşlar, yine bir bu Başak Burcu olan arkadaşlarımızda yine böyle bir çelişkili böyle bir aile ortamı var. Çelişkili derken şöyle anlaşmamazlık var. Tabii ki bu genel olabilir. Sevgililerde de olabilir, evli çiftlerimizde de olabilir. Hane içerisinde böyle bir çelişki var, bir anlaşmamazlık var. Her iki taraftan kişilerden birinin bir baskınlığı var. Benim lafım olacak, benim sözüm olacak. Böyle bir aralarınızda böyle bir anlaşmamazlık var. İnşallah bunu kendi aranızda halledebilirsiniz. Evet, Başak Burcu olanlar çok titizsiniz, çok alıngan olur bu Başak Burçları. Özellikle titiz, temizlik yönden olsun, her yönden olsun böyle olumsuzlukları hiç kabul etmeyen, bir yere gitmek için birilerini beklemeyen, yani beklemekten haz etmeyen kişilerdir. Çünkü ben de Başak Burcu olduğum için kendimden biliyorum. Çok hızlı, pratiksiniz. Böyle mıy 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 böyle ev işi yapanda da böyle şey değilsiniz. Ağır değilsiniz. Çok pratik ve çok yani bir işi şapşak diye çabuk halleden bir haliniz var. Evet, şimdi böyle dedik ama şöyle bir şeyimizde düşmüş fotoğrafımız arkadaşlar. Bir anne ve bir kız. Bu gelin olabilir, kız olabilir. Ne yazık ki sanki birileriyle bir kavga etmiş. Bu eşi olabilir, aile içerisinde kayınvalidesine olabilir. Hani böyle ağlayarak annesinin veya kayınvalidesinin olabilir. Omzuna ağlayarak böyle bir acısını gidermeye çalışıyor. Yani burada demek istediğimiz neymiş? Birisi bir şeye kızıp sinirlenmiş, üzülmüş, annesine evine gelmiş. Ve bu kişi başında, ortasında, sonunda Y harfi olan birisidir. Y harfi olan birisidir. İnşallah iyi diyelim, iyi olur sonu. İnşallah arkadaşlar. Evet, zaten çok fazla çıkmamış bu Başak Burcu'nun arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum ben size.
Evet arkadaşlar, yine böyle bir hane içerisinde bir eğlence gibi bir işiniz olacak. Bu bir hayırlı iş olabilir, bir ne bileyim kız alma verme ama hane içerisi oldukça çok neşeli, çok böyle bir pozitif bir şekilde. Bu da güzel bir şey yani. Hane içerisini temiz gösterdi, iyi. Ama biraz içinizi sıkmışsınız, biraz kalbinizi sıkmışsınız ama merak etmeyin. Hallolulacaktır. Neye sıkıntı etmişsenizse inşallah sonu hayırlı olacaktır arkadaşlar. Bir haberiniz var. Çok güzel büyük bir kartalınız var arkadaşlar. Evet. Bu habere uzaktan gelecek olan kişi var. Önce haberi sonra kendisi gelecek arkadaşlar. Çünkü bu kartalın yanında da ince uzun yol var. Sizler gitmiyorsunuz ama bu haberin ardından uzaktan gelecek olan, hanenize olacak, gelecek olan kişiler var. Sonunuz hayırlı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii tek bir sıkıntı var. O da maddi açıdan söylüyorum. Bakın bak gösteriyorum ben, fincan içi tertemiz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Oldukça ferah. Sıkıntılarınız ufak tefek var. Onları atlatacaksınız. O yüzden hiçbir şeyi fazla kafanızda şey yapmayın. Kendinize dert etmeyin yani. Evet, şimdi tabağımıza geçelim arkadaşlar. Evet. Birisi namaz kılarak çok dua ediyor arkadaşlar. Oturmuş. Ben onu size göstermek istiyorum. Tabağımızın en üst kısmında bakın. Birisi çok dua ediyor ve bu dua ettikleri de dualar kabul olacaktır. Evet. Yani bu namaz kılan kişi oldukça sizlere dua ediyor ve bu kıldığı namazlar Allah kabul etsin diyorum ve bu dualar da kabul olacaktır. Evet arkadaşlar, bir yer değişikliği gördüm. Bulunduğunuz yerden bir başka yere yerleşme olayı var. Bu geneldir. Kiracıysanız başka bir yere veya memursanızsa tayin icabıyla başka bir yere geçme, böyle buna benzer olaylar var. Ama gideceğiniz yerlerde de asla sıkıntı